Bundan sonra hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Bugün gördük ki artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Hem sahada hem masada AK Parti var, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan var.
Alnımız ak, geleceğe bak. Uyku yok bize, haram yorulmak. Halk için hakla, küresel yolda. İşte AK Parti.
Ve AK Parti kadroları bugün burada Eyyübiye İlçe Teşkilatı olarak bir aradayız. İlçe teşkilatlarımız da şunu söylüyorlar: Urfa'da bize sahada da masada da biz varız, AK Parti var. Urfa'da 20 yıldır taş üstüne taş konmuşsa, yol yapılmışsa, mıcır dökülmüşse, affedersiniz, çöp konteyneri getirilmişse, ne yapılmışsa bu bölgede hepsini AK Parti yapmış, AK Parti iktidarları yapmış. Bundan sonra da yapacak olan yine AK Parti'dir, yine AK Parti iktidarlarıdır.
Küresel lider Recep Tayyip Erdoğan.